Bir cenazeye iştirak eden insanlar, biraz sonra açıklayacağım, İslam fıkhına, İslam hükümlerine göre biliyorsunuz, cenaze namazı herkesin kendi kafasına göre düzenlenen bir tertiple olmaz. Nasıl cenaze namazımızı, cenaze namazını kılacağımızı Allah ve Resulü beyan etmiştir. Ne olacak? Cenaze mutlaka önde olacak. Cenaze önde olacak, cemaat arkada olacak. Canım öyle yapmayalım da cemaat önde olsun, cenaze arkada olsun. Bu namaz sayılmaz. Yani işin şeklini de Hazreti Muhammed Mustafa tayin etmiştir. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyhi ve aleyhim teslimen kesira. Yani kimsenin kendi bilgisine bırakmamış Rabbim nasıl namaz kılınacak. Mutlaka cenaze önde olacak. Cenaze önde olacak. Ve onun namazını kılmak üzere toplananlar arkasında olacaklar. E farkındaysanız esas namazda, namazda en önde imam efendi oluyor. En önde namaz düzeninde, namaz nizamında biliyorsunuz imam efendi en önde olur. Halbuki cenaze namazında cenaze imamdan da önde bulunuyor. Hiç düşündünüz mü niçin? İmamın da önüne geçiyor. En önde imam yok. En önde cenaze var. Tabut var, sonra imam var, sonra cemaat var. Bakın şekil değişiyor. Namaz düzeni değişiyor. Normal cemaatle namaz kılarken en önde imam olduğu halde cenaze namazında imamın da önünde tabut var. Bunun manası ne olabilir? Düşünmemiz lazım. İşte Efendimiz ne buyuruyor? Tefekkürü saatin hayrun min ibadeti sittine sene. Sittin demek Arapça altmış demektir. Sittin. Sittin sene altmış sene demektir. altmış sene ümmeti Muhammed'in ortalama ömür ortalamasıdır. Unutmayalım. Ümmeti Muhammed'in ömür ortalaması, yaş ortalaması kaçmış? altmıştır. Zaten kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz kaç sene yaşadı? altmış üç sene. Demek ortalamaya uyuyor. Yani çok yaşayanlarla az yaşayanların ortalamasını alıyorsunuz, altmışı geçmiyor. Ortalama. Sittin sene. Nitekim Anadolu'da bu kelimeyi adeta bir deyim olarak, bir tabir olarak, bir atasöz olarak kullanırlar. Yani sittin sene uğraşsan bu işi yapamazsın derler. Sittin sene uğraşsan. Ne demek sittin sene? Yani bir ömür demek. Bak bir ömür anlamına gelir. Sittin sene uğraşsan sen bu işi yapamazsın kardeşim. Demek bir ömür uğraşsan. Demek ki bir ömür ortalama altmış senedir. Efendimiz buyuruyor ki tefekkürü saatin. Bir saat düşünmek, bir saatlik tefekkür. Şöyle elini şakağının, iki avucunun yüzünü, suratını, başını, yüzünü, kafasını iki avucunun içine alıp da bir saat nereden gelip nereye gittiğini, bu tabutun ne olduğunu, neden bu cenazenin en önde durduğunu, imamın da önünde durduğunu, bu cemaatin neden cenazenin gerisinde durduğunu bir saat tefekkür eden adam altmış sene nafile namaz kılmaktan daha büyük sevaba erişiyor. Vallahi böyledir. Bir ömür nafile namaz kılmaktan daha iyi.
Ama tefekkür, işin aslı ve özü bu. Yoksa gelip geçiyorsa onun bir manası yok. Tefekkür, insan beyninin işlemesi demek. Akıl, fikir işleyecek. Zaten tefekkür kelimesi fikirden geliyor. Fikir düşünmek demek. Tefekkür, düşünceyi harekete geçirmek. Düşüneceksin. Neden en öne kondu? En öne kondu cenaze namazında meyyit, cenaze en öne kondu ama namazdan sonra o cenaze artık orada olmayacak. O toprağa iade edilecek. O ön tarafa, en ön noktaya, musalla taşına bir gaye için çıkarılıyor. Bir mana için çıkarılıyor. Yoksa normal namaz düzeninde cemaat-i müsliminin en önünde imamın olması lazım, cübbesiyle, sarığıyla. Bu cenaze ne arıyor en önde? Cenaze yahut tabut bir maksat için oraya konuyor. Bir şeyi ilan etmek için, bir şeyi ilan etmek için konuyor. O yüksek yerin üzerine, ki biz ona musalla taşı diyoruz. O taşın üzerine konmasının bir tek manası var. En önde olmasının da manası bu. En önde olması lazım ki herkes onu görebilsin, o da herkesi görebilsin. Ne diyor? Ey benim önümde toplanan insanlar, ahbaplar, arkadaşlar, esnaflar, eşraflar, kim olursa, ey burada hazır olan insanlar, şimdi sizin önünüzde bu şekilde benim bulunmamın manası, meramı, maksadı size son mesajı vermek ve bu hakikati size duyurup bu alemden gitmek. Nedir o? Ne olursanız olun, hangi makamın adamı, hangi sanatın adamı, hangi servetin adamı, hangi şöhretin adamı olursanız olun, en sonunda işte geleceğiniz yer burası, netice burada, herkes boyunun ölçüsüne göre bir tabutun içine girecek, tıpkı benim gibi bu aleme veda edeceksiniz. Öyleyse bana bakın, Allah aşkına ibret alın demektedir. En önde olmasının sebebi vallahi budur. Başka bir şey yok ya. İlan etmek için oraya çıkıyor, başka bir şey değil. Yoksa ölünün ne işi var orada? En önde. Bu hakikati duyurmak maksadıyla önde bulunuyor. Hani duymayanlar, işitmeyenler bir kere daha gözleriyle gör. Çünkü görmek işitmekten daha kuvvetlidir. Yani ilimde bir insanın gözleriyle görmesi kulaklarıyla işitmesinden daha kuvvetlidir. Görmek çok kuvvetlidir. Allah gösteriyor. Bunun böyle olduğunu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri bir misalle ifade ediyor. Görmek işitmekten ve bilmekten daha kuvvetlidir. Bilmekten de kuvvetlidir sözünün bir temsili manasını gösteriyor. Bir gün atın sırtında İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri giderken birisi önüne geçiyor.
Ve bir şey soruyor. Görünüşte sorduğu şey de bir, pek bir şey değil. Bir mana ifade etmiyor gibi görünüyor. Belki onu görmek istedi. Sesini duymak istedi. Belki de İmam-ı Azam'ın hakikatini anlamak istedi. Soru soranın kim olduğunu bilmiyoruz. Önüne geçiyor. Ya imam diyor, sırtında olduğun atın kaç tane ayağı var diyor. Basit bir şey. Çocuk olsa sormaz yani, akla öyle geliyor. Sırtında bulunduğun atın kaç tane ayağı var? İmam-ı Azam sessizce attan iniyor, adamın kolundan tutup yanına getiriyor. Bak evladım diyor. Bir, iki, üç, dört. Dört tane bacağı var diyor. Adam diyor ki ya imam, attan inmeden de bunu söyleyebilirdi. Niye indiğinde böyle bir sürü zaman kaybettikten sonra bunu söyledin? Evladım diyor, görmek ve göstermek bilmekten ve bildirmekten daha kuvvetlidir diyor. İyice gördüm bak, dört tane bacağı var. Allah da ölümün hakikati olduğunu, ölümün mutlaka tecelli edeceğini bildikleri halde insanlara göstermek için musalla taşına cenazeyi koyduruyor mu koydurmuyor mu? Göstermek için. Kimse inkar edemez. Görmek, bilmekten daha mühimdir ve daha keskindir, daha kesindir. Hiç aksi mümkün değil, daha bir şey söyleyemez kimse. Ve o mesajı, ey insanlar aldanmayın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bütün insanlara ne diyor? فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Ey insanlar, sizi dünya hayatı gurura, yani aldanmaya götürmesin. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Gurur. Bakın gurur kelimesi çirkin bir kelimedir. Gurur kelimesi çirkin bir kelimedir. Müslümanların bu kelimeyi kullanmaması lazım. Çirkin, kötü huydur gurur. İnil kafirune illa fi gurur. Tebareke suresini okuyanlar bilir. Rabbimiz ne diyor? Gururlanmak kafirlerin halidir. Müminlerin değil. İnil kafirune illa fi gurur. Ancak kafirler gururdadır. Gurur demek aldanmak demektir. Arapça gurur, Türkçe aldanmak anlamına gelir. Fela tegurrannekumul hayatü'd dünya. Dünya hayatı sizi gururlandırmasın, yani aldatmasın. İşte en son olacağınız budur deniyor tabut ile. En son geleceğiniz yer burasıdır deniyor tabut ile. Cenaze namazının hakikati bu. Sakın aldanmayın ve dünya hayatı, yani dünyadaki makamınız, dünyadaki servetiniz, dünyadaki şöhretiniz sizi aldatmasın. Eynema tekûnû, nerede olursanız olun, yudrikkumul mevt, işte buraya geleceksiniz. Kaçmak mümkün değil. Kur'an'daki bu ayetler ve bu hakikatler cenaze namazıyla bütün insanlara resmen gösterilmiş oluyor. Göstermek, tören. Cenaze namazı bir törendir hakikatiyle. Yani herkes görsün, anlasın, dinlesin, akıbetini, ahiretini, dünyadan sonra ne olacağını, şaşırmasın, taşkınlık etmesin, şaşkınlık etmesin, netice meydandadır. Birbirine tuzak kurmasın, birbirine hile yapmasın, birbirini çiğnemesin, haksızlık etmesin, zulüm etmesin, sonu budur. Ne muazzam bir mesele Müslümanlar. Ne muazzam mesele.
Ve sonra kimse ne zaman öleceğini, nerede öleceğini, nasıl öleceğini bilmiyor. Allahu Teala'nın sakladığı en büyük sırdır bu. Sevdiklerinden başka hiç kimse dünyada nerede, ne zaman, nasıl öleceğini bilmesi mümkün değildir. Allah saklamıştır. Allahu Teala bazı şeyleri saklamıştır. Saklar. Allah saklıyor. İnsanların, her bir insanın nerede öleceğini o insandan Allah saklamış mı, saklamamış mı? Ne dersin Müslümanlar? Saklamıştır. Nasıl öleceğini saklamıştır. Ne zaman öleceğini saklamıştır. Bu saklı bu. Bu mümkün değil. Buraya, buraya kafa yormak mümkün değil. Kalbin ne zaman duracağını kimse bilmiyor. Bakın ilim şu kadar ilerlemiş, teknik şu kadar ilerlemiş, fezaya, füzeye çıkmış insanlar ama sol göğsünün altında bir ömür çalışan kalbin ne zaman duracağını vallahi kimse bilmiyor. Hadi bilsin bakayım. Saklamıştır. Hikmet icabı saklanmıştır. İmtihan icabı. İmtihanda, imtihana katılan öğrencilere, imtihanda sorulacak sualler önceden saklı mıdır değil midir? Ne dersiniz? Saklıdır. Çalışanlarla çalışmayan belli olsun diye. Hiçbir öğretmen imtihan edeceği çocuğa soracağı soruları önceden söyler mi? Söylemez, imtihan olmaz. Allah da ölüm hakikatini ve ölüm akıbetini insanlara saklamıştır imtihan olsun diye. Ne demek imtihan? Her an Allah'a hazır olsun diye. Hadise budur. Her an hazırlanasın diye. Gafil olmayasın diye, cahil olmayasın diye, hain olmayasın diye, zalim olmayasın diye. Her an gidebilirsin. Saklamış. Nitekim nasihat kitaplarında çok ibret verici temsiller var, misaller var, hikayeler var, fırkalar var, fıkralar var.